Sinan Sardoğan'dan gelen haber herkesi şok etti. Köy halkının çok sevip saydığı Sinan'ın abisi ilk kez konuştu. Bu kararı almak zorunda kaldım. Kimse beni kınamasın dedi. Sinan'ın yaptıklarını durdurmak için aldığım bu karar en mantıklı karardı. Yaklaşık bir aydır soluksuz izlenen Sinan Sardoğan konusunda gelen son nokta görenleri şaşırttı. Günlerdir Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ele alınan konuda yine nefesler tutulmuştu. Her detay kan dondurmuştu. Bildiğiniz gibi Arife Gökçe'nin kaybı Türkiye'nin gündemine oturdu. Arife teyzenin kaybında baş şüpheli olarak görülen Sinan Sardoğan'dan herkes şüphelenmişti. Köyde akli dengesi yerinde olmayan Sinan köy halkına musallat olmuş, sapıklığıyla köy halkını bezdirmişti. Başta Müge Anlı olmak üzere Arife teyzeyi Sinan öldürdü ve bir yerlere attı sanılmıştı. Didik didik aranan köy çevresinde Arife teyzeye dair herhangi bir kanıta rastlanmadı. Geçmişte yaptığı bir çocuğa istismar suçundan tutuklanan Sinan herkese rahat bir nefes aldırmıştı. Ama Sinan'ın tutuklanmasından sonra Arife Gökçe hakkında çok farklı iddialar ortaya atıldı. Bu yüzden Müge Anlı bu konuya ara vermek zorunda kaldı. Daha sonra ise Sinan'ı suçsuz bulan bir kesim çıkmaya başladı. Yok Sinan'ın üzerine suç attılar, Sinan'ın bir suçu yok falan filan denildi. Hatta şu an ceza yediği konuda bile Sinan aklandı, güvenlik kamerasında görünen kişinin Sinan olmadığı iddia edildi. Ve köy halkı Sinan'ın serbest bırakılmasıyla tekrar tedirgin olmaya başladı. Köy halkının önem verdiği Sinan'ın abisi vardı ve o yüzden Sinan'ın yaptıklarına bunca zaman susmuşlardı. Ama artık Sinan'dan korktuklarını söyleyen köy halkı için o abi kendince bir çözüm buldu. Sinan'ı evlendirmek zorunda kaldı ve görüntüler herkesi şok etti.
Buradan da alıyor aynı şeyleri.
Ne oldu? He? Tayfur Gökhan babasını görüyor, bazen izliyor.
Nereden görüyor lan?
Ben izliyor lan o.
Vallahi de.
Vallahi çok.
Herkes mi izliyor?
İzleyen çok.